Sevgili kardeşim, hoş geldin. Bugün seninle belki de uzun zamandır yaşadığın ama kimseye anlatamadığın, anlatsan da belki yanlış anlaşılmaktan korktuğun çok özel bir hal üzerine konuşacağız. Namaz kılarken, dua ederken, Kur'an okurken ya da sadece Allah'ı zikrederken üzerine çöken o ağırlıktan ve durdurulamayan esneme halinden bahsedeceğiz. Eğer sen de seccadene oturduğunda, ellerini açtığında sanki çenen yerinden çıkacakmış gibi esniyorsan, gözlerinden yaşlar gelene kadar bu hal devam ediyorsa ve üzerine bir ağırlık çöküyorsa, lütfen beni can kulağıyla dinle. Çünkü bu yaşadığın şey sandığın gibi bir uyku hali veya yorgunluk değil. Bu yaşadığın şey çok büyük bir manevi temizliğin, çok büyük bir değişimin ve inşallah sıkıntılarının sona ereceğinin en büyük işaretlerinden biridir. Çoğu insan namazda esnemeyi sadece şeytanın bir vesvesesi veya uykusuzluk zanneder. Elbette işin bu boyutu da vardır ancak mesele sadece bundan ibaret değildir. İnsan bedeni sadece etten ve kemikten yaratılmamıştır. Bizim bir de ruhumuz, bir enerjimiz ve manevi bir yapımız vardır. Nasıl ki miden bozulduğunda vücudun buna tepki verir ve o zararlı maddeyi dışarı atmaya çalışırsa, ruhun da manevi bir baskı altına girdiğinde tepki verir. İşte ibadet anında gelen o derin ve sarsıcı esneme hali, ruhunun üzerindeki negatif enerjiyi, nazarı, hasedi ve birikmiş sıkıntıları dışarı atma çabasıdır. Bu yüzden üzülme. Bu yüzden namazım olmadı diye korkma. Tam tersine şu an çok büyük bir şifalanma sürecinin içindesin. Gel seninle bu durumun derinine inelim. Neden tam Allah'ın huzuruna çıktığında bu oluyor? Gün içinde arkadaşlarınla sohbet ederken, televizyon izlerken veya iş yaparken gelmeyen o esneme nöbetleri neden tam Allahu Ekber dediğinde başlıyor? Çünkü sen namaza durduğunda veya samimi bir dua için ellerini kaldırdığında üzerine Allah'ın rahmeti ve nuru inmeye başlar. Sen o an dünya ile bağını kesip alemlerin Rabbine yönelirsin. İşte bu yöneliş anında senin manevi frekansın yükselir. Senin içine dolan o ilahi nur bedeninde ve ruhunda yer etmiş olan karanlık noktalarla karşılaşır. Işık girdiği zaman karanlık kaçacak yer arar. Senin üzerinde yıllardır birikmiş olan o sıkıntılar, insanların kem gözleri, kötü enerjileri ve senin kendi iç huzursuzlukların o inen nur karşısında barınamaz.
vücudunu terk etmek zorunda kalır. İşte o ağırlığın vücudunu terk etme şekli esnemektir. Yani o esneme aslında ruhunun bir nevi nefes almasıdır. Ruhunun ben kurtuluyorum deme şeklidir. Alimlerimiz ve maneviyat büyüklerimiz bu konuyu çok güzel açıklamışlardır. Derler ki ibadet esnasında gelen esneme ve göz yaşarması, kulun acizliğini hissetmesi ve o acizlikle beraber üzerine yüklenen manevi ağırlıkların çözülmesidir. Düşün ki bir odadasın ve oda tıklım tıklım eşyalarla dolu. Odaya yeni ve temiz hava girmesini istiyorsun. Ama yer yok. Mecburen o eski eşyaları dışarı atman gerekir. Namaz ve dua kalbine temiz havanın girmesidir. Esneme ise o eski kirli havanın dışarı çıkmasıdır. Bu yüzden bu hali yaşadığında sakın duanı kesme. Sakın namazını bozma. Hatta bu durumun üzerine git. Çünkü o an savaşı kazanan sensin. O an temizlenen sensin. Bu durumun bir diğer önemli işareti de nazar konusudur. Toplumumuzda nazar haktır ve gerçektir. Bazen insanlar sana gıptayla bakar, bazen kıskançlıkla bakar, bazen de sen farkında olmadan kendi kendine nazar edersin. Bu nazar enerjisi insanın omuzlarına, göğsüne ve sırtına yapışan görünmez bir yük gibidir. İnsan sebebini bilmediği bir yorgunluk hisseder. Doktora gider, bir şey çıkmaz. Uyur, dinlenemez. İşte ne zaman ki sen Felak ve Nas surelerini okumaya başlarsın, ne zaman ki içten bir Ya Rabbi dersin, işte o zaman o nazar düğümleri çözülmeye başlar. Namazda gelen o peş peşe esnemeler, gözlerinden yaş getiren o hal, aslında üzerindeki nazarın çatlayıp gittiğinin resmidir. O esnemelerle beraber vücudundan çıkan şey aslında seni hasta eden, seni mutsuz eden o kötü enerjidir. Bu yüzden büyüklerimiz esneme geldiğinde ferahla, çünkü Rabbim seni temizliyor demişlerdir. Şeytanın ve nefsin bu konudaki rolünü de unutmamak gerekir. Şeytan, insanoğlunun Allah ile baş başa kalmasından nefret eder. Sen namaza durduğunda seninle Allah arasına girmek için her yolu dener. Sana rehavet verir, ağırlık verir, uykunu getirmeye çalışır. Hadi çabuk kıl da bitir der. Çok yorgunsun, sonra kılarsın der. Senin o esneme halin aslında şeytanla girdiğin bir bilek güreşidir. Eğer sen esnemene rağmen, gözünden yaşlar akmasına rağmen o seccadede oturmaya devam ediyorsan, bil ki şeytanı mağlup ediyorsun demektir. O ağırlık şeytanın sana verdiği bir yük değil, tam tersine senin şeytanın baskısını kırdığın için ortaya çıkan bir tepkimedir. Zincirlerin kırılması ses çıkarır. İşte senin esnemen de o manevi zincirlerin kırılma sesidir. Peki bu işaretler sıkıntıların biteceğini nasıl müjdeler? Allah İnşirah suresinde biz senin göğsünü açıp genişletmedik mi?
Belini büken yükünü üzerinden almadık mı? Buyurur. İşte duada ve namazda yaşanan bu hal bir nevi İnşirah suresinin tecellisidir. Göğsünün daraldığını hissediyorsun. Nefes almakta zorlanıyorsun ve ardından derin bir esnemeyle rahatlıyorsun. Bu fiziksel olay hayatındaki olayların da habercisidir. Allah senin bedeninden o sıkıntıyı nasıl söküp atıyorsa, hayatındaki maddi ve manevi darlıkları da öyle söküp atacaktır. Belki borcun var, belki ailevi sıkıntıların var, belki işlerin yolunda gitmiyor. Ama seccadede yaşadığın bu rahatlama sana şunu söylüyor. Korkma kulum, ben senin yükünü hafifletiyorum. Nasıl ki şimdi bedenini rahatlattım, yakında hayatını da rahatlatacağım. Kapalı kapılarını açacağım. Bu işareti alan kardeşlerim genellikle duadan sonra üzerlerinde garip bir hafiflik hissederler. Sanki sırtlarından tonlarca ağırlık kalkmış gibi olurlar. İşte buna maneviyatta sekine denir. Sekine, Allah'ın kalplere indirdiği huzur ve güven duygusudur. Eğer namazın veya duan bittikten sonra o esneme nöbetleri geçince kendini kuş gibi hafiflemiş hissediyorsan müjdeler olsun. Duan kabul kapısından içeri girmiştir. Allah senin samimiyetine karşılık vermiştir. O sıkıntıların, o dertlerin artık misafirlik süresini doldurmuştur. Bazen de bu durum bir uyarı niteliğindedir. Allah sana, kulum çok doldun. Kalbini dünyalık şeylerle çok yordun. Bak huzuruma gelince hepsi dökülüyor. Bırak artık şu dünya kaygısını, bana güven demektedir. O esnemeler sana bırak emridir. Tutunduğun o acıları bırak. Affedemediğin insanları bırak. Yarın ne olacak korkusunu bırak. Çünkü sen Allah'ın huzurundasın ve O'nun huzurunda hiçbir dert kalıcı değildir. Namazdaki o halin senin teslimiyetinin göstergesidir. Teslim olan kurtulur. Teslim olan feraha erer. Bu süreci yaşarken yapman gereken bazı edepler de vardır. Peygamber Efendimiz esneme geldiğinde elimizle ağzımızı kapatmamızı ve mümkünse onu gidermeye çalışmamızı tavsiye etmiştir. Bu namazın adabındandır. Ancak buradaki ince çizgi şudur. İradenle engel olamayacağın, arka arkaya gelen ve seni zorlayan esnemeler, dediğimiz gibi manevi bir boşalım halidir. Böyle durumlarda sol elinin tersiyle ağzını kapat, içinden Euzü Besmele çek ve Allah'a sığın. Ya Rabbi, üzerimdeki ağırlığı al, beni bu gaflet halinden uyandır, bana huzur ver diye niyet et. Göreceksin ki o niyetinle beraber esneme yerini derin bir huşuya bırakacak. Şunu asla unutma kardeşim.
Allah sevmediği kulunu huzuruna kabul etmez. Eğer sen o seccadeye varabildiysen, eğer ellerini açıp Allah'ım diyebildiysen, zaten seçilmişsin demektir. Zaten sevilmişsin demektir. Şeytanın sana bak namazda bile esniyorsun, sen samimi değilsin demesine sakın izin verme. Bu şeytanın en büyük tuzağıdır. Seni ibadetten soğutmak için bu doğal hali kullanır. Sen ona inat, daha sıkı sarıl namazına. Çünkü meyve veren ağaç taşlanır. Senin ibadetin değerli ki, senin ruhun parlıyor ki, üzerindeki kirler dökülüyor. Boş eve hırsız girmez. Senin kalbin imanla dolu olduğu için o manevi baskılar oluyor ve sen namazla onları temizliyorsun. Bu videoyu izleyen kardeşim, belki de tam şu an hayatının en zor döneminden geçiyorsun. Allah'ım bu sıkıntı ne zaman bitecek diye soruyorsun. Cevap senin seccadende gizli. Cevap senin duanda gizli. Eğer dua ederken o çözülmeyi, o rahatlamayı yaşıyorsan bil ki ilahi yardım yola çıkmıştır. Kışın en sert geçtiği zamanlar, baharın en yakın olduğu zamanlardır. Gecenin en karanlık anı, sabahın sökmesine en yakın andır. Senin de üzerindeki bu ağırlıklar, bu esneme nöbetleri, bu daralmalar aslında ferahlığın ayak sesleridir. Doğum sancısı çekilmeden bebek dünyaya gelmez. Ruhun da şu an yeniden doğuyor. Sıkıntılarından arınmış tertemiz bir sayfa açmak üzere yeniden doğuyor. Bu yüzden sana tavsiyem şudur. Namazda veya duada bu hali yaşadığında korkma, sevin. Rabbim beni temizliyor de. Rabbim benimle meşgul oluyor de. Ve o hal geldikten sonra duanı daha da artır. Çünkü o an perdeler incelmiştir. O an kul ile Rabbi arasındaki mesafe kısalmıştır. O an iste. Sıkıntının bitmesini iste, borcunun ödenmesini iste. Hastalığına şifa iste, gönlüne ferahlık iste. Allah'ın hazinesi geniştir ve O, isteyene vermekten asla usanmaz. Yeter ki sen istemeyi bil. Yeter ki sen kapıda beklemesini bil. Videomuzun sonuna gelirken senden küçük bir ricam var. Bu anlattıklarımı bizzat yaşıyorsan, kendini yalnız hissetme. Milyonlarca insan bu manevi hali yaşıyor ama adını koyamıyor. Sen şimdi adını koydun. Bu bir temizlik, bu bir müjde, bu bir işaret. Şimdi derin bir nefes al. Omuzlarını serbest bırak ve içinden şunu söyle. Allah'ım, üzerimdeki bütün ağırlıkları, nazarı, kem gözü ve sıkıntıları senin sonsuz rahmetine havale ediyorum. Ben acizim, sen kudret sahibisin. Beni feraha çıkar. Eğer bu söylediklerim kalbine dokunduysa, eğer evet vallahi ben de bunları yaşıyorum diyorsan bu bir tesadüf değildir.
Allah senin bu videoyu izlemeni ve bu hakikatleri duymanı istedi. Demek ki senin için bir çıkış kapısı açılıyor. Bu videonun altına bir dua niyetine Elhamdülillah yazmanı istiyorum. Çünkü hamd etmek nimetin artmasına vesiledir. Sıkıntının bitişine şükretmek ferahlığı hızlandırır. Rabbim kıldığınız namazları, ettiğiniz duaları dergahında en güzel şekilde kabul eylesin. Üzerinizdeki tüm ağırlıkları alıp yerini inşirah ferahlığıyla doldursun. Sıkıntılarınızı hayra, dertlerinizi dermana çevirsin. Unutma, Allah seninledir ve O sabredenlerle beraberdir. Allah'a emanet ol kardeşim.